Evet, şimdi arabamızın motor aksamını kısmındaki parçaları sökeceğiz.
Muhammed Usta söküyor.
Muhammed Usta ve çırağı arayacağım. Burada motor parçalarının hepsini ayrı ayrı atıyoruz. Motor komple inecek. Aynı şekilde şanzıman, diferansiyel. Arabamızın mekanik aksamı komple üzerinden soyulacak.
Denge kolları, her şey sökülecek.
Aracımız bin dokuz yüz yetmiş beş model Murat yüz yirmi dört. Daha önce bir restorasyon görmüş. Ama yani gördüğü restorasyon sadece dıştan ya da içten bir boya atılmış gibi gözüküyor.
Civatalar
Çürükleri, çarıkları.
Tamam mı?
Şurada görüleceği üzere bu araç restorasyon görmüş bir araç. Görüyorsunuz. Restorasyon görülmüş bir araç diyerek bu satılmış. Tabii müşteri aracı görünce durumu anlamış. Bu araç toplanmış daha önce.
sekiz yüz altmış onların hepsini de abi. Senin için su var mı abi? Vardı, deviri var abicim, aç kapağı. Dök aşağıya.
Evet, Turkuaz Bosch Car Servis takipçileri, e, aracımızın klasik Murat yüz yirmi dört bin dokuz yüz yetmiş beş model aracımızın motorunu söktük, indirdik. Üzerindeki e, tesisatını, diğer aracın şimdi bu aracın motorunu kumlamaya gidecek. Kumlamada komple olduğu gibi her tarafı bütün yağlar, kirler temizlenip tekrar elektrik geldikten sonra aracın restorasyon, motor restorasyon kısmı işlemlerine de başlayacağız. Böyle buyuralım. Burada aracımızın e, diğer mekanik aksamları burada görecek, görmüş olduğunuz gibi.
Egzoz sistemi olsun, şanzımanı olsun komple sökülüyor. Şu an aracımızın ön takımı dediğimiz kısımlar, e, şanzıman, diferansiyel aksamları komple baştan aşağı indiriyoruz. Bunlar da aynı şekilde kumlamaya gidecek. Aracı komple soyduktan sonra, yani alt kısımları da boşaltıldıktan sonra, mekanik aksamları da boşaltıldıktan sonra araç kumlamaya gidecek. Kumlama dediğimiz işlem sulu kumlama yapılacak. Sulu kumlama aracın üzerindeki boyaların ya da çürüklerin ayıklanması ve temizlenmesi için yapılacak. Bu işlem aşağı yukarı dört beş günlük bir süreç, süreç alacak. Daha sonra aracımız buraya geldikten sonra kumlanan parçalarla birlikte yeni parça. Turkuaz Bosch Car Serviste klasik araç toplamaya devam ediyoruz.
İçeriden sök beş
Görmüş olduğunuz aracın motor iç kısmında şu an kalan motoru söktükten sonraki tesisat kısımlarını, fren ve havlularını ve diğer e, mekanik aksamlarını arkadaşlarımız söküyorlar. Evet Muhammed Usta, şu an ne işlem yapıyoruz tam olarak?
Şu an aracın tesisatını söküyorum.
Bu ön tarafta tabir ettiğimiz motor iç tesisatı diye tabir edilen tesisatı alıyorsunuz herhalde şu an.
Bu araba çıkınca mermi gibi var. İlk günkü gibi. Değil mi Metin Usta? Antika'dan çıktığı gibi. Aynen öyle.
Şu an için aracın iç kısımları komple boşaltılıyor. Saç kısımlarında, bağlantı yerlerinde muhtelif çürükler var aracın. Taban sacıyla birlikte komple bu kısımları değişecek. Tabi araç şimdi kumlamaya gidecek. Kumlamaya gitmeden önce aracı hazırlıyoruz. Her tarafını komple söküyoruz. Önemli olan motor iç kısmındaki tesisat ve diğer mekanik aksamlar. Evet.
Otomotiv şehri Bursa'dan yeni bir yüz yirmi dört.
Aracı doğduğu topraklara geri getirdik. Araç Burdur'dan alındı.
Tabii orada bir restorasyon işlemi geçirmiş ama çok sağlıklı bir restorasyon işlemi olmamış. Üzerindeki boya bile tiner sıyırmış, sökülen çıkan bir boya olmuş. Biz de aracı Burdur'dan sahibiyle birlikte aldık, getirdik doğduğu topraklara, yeniden aracın varoluşunu sergilemeye çalışıyoruz. Tabii ustalarımızın yetenekli ve hünerli ellerinden çok güzel bir işçilik çıkacağına eminiz. Burada da görmüş olduğunuz parçalar aynı şekilde şanzıman, diferansiyel ve diğer e, parçalara hepsi kullanılacak. Pırıl pırıl şekilde elimize ulaşacak.